Ev göçüp geçse ruhunuz duymayacak. Ne demek yok Maho? Siz hastaneye giderken burada değil mi? Doğru, buradaydı. E durduk yere nereye kayboldu bu çocuk? Bağırıp durma Cemo. Herkesin sinir tepesinde zaten. Nereye kaybolacak? Kocaman adam çıkar gelir birazdan. <laughs> Hadi git. Git durma, uzaklaş buradan. Birileri seni bulmadan evine dön Mao. Evine. Murat Agam. Git Maho. git. Ama sen... Beni bırak. Git kurtar kendini. Maho, ha birini öldürmüşsün, ha kendini. Öldürme ma. Sen yaşatmaya bak. Hadi durma, durma git kaç buradan. Ah. Altyazı Hey dur! Hey dur! Durun ateş etmeyin! Yardım edin bana! Bu araba ne? Murat Ağa! Murat Ağa değil mi bu? Evet o! Hanımım! Hakkı! Kemu Onu ben vurdum. Sen mi vurdun? Mahu delirdin mi sen? Ulan vurmanı anladık da ne halt etmeye buraya getirdin? Bunu sormanın sırası mı? Haklısın sırası değil. Hayır! Amca! Hayır! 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 Bana manyalı Hayır. varla! Yapma. yapma dedim sana! Amca vurma onu! Git buradan Mahu! Koş şu silahın beline! Reşon'un adamı! Oradaydı! Saldırdılar! Öldüreceklerdi beni! Aha o kurtardı! Ben onu vurdum o canımı kurtardı! Onu vuramazsın Hakkı! ...töreyi çiğneyemezsin. Ne töresi? Kanlın da olsa toprağına gelmiştir. Acizdir ve yardıma muhtaçtır. Onun canı bizim namusumuz sayılır. O töreyi bir defa desek bir şey olmaz. Hakkı saçmalama! Cemo, Nemo! Yaralı yukarı taşın. Çok sen düşün Sana bir şey diyeyim mi abla? Törenin keyfi olana kadar bu herif yüz yaşına gelir. Leyla, Gülnur, su kaynatın. Baş Ne var? Arabayı da arka tarafa Tamam ağabeyciğim. Ne zaman adam olacaksın sen? Ne halt etmeye kendi başına iş yaparsın? Sen de yapmadın mı? topa bırakmadın mı? Benimle aşık mı atarsın zibidi? He ya aşık atar. Maşalınız var. İki kardeş hep belden aşağı çalışırsınız. Reşa soyunun bacakları delik deşik olmuştur kevgir gibi. Biraz da krokoreme tutuşun ha belden yukarı. Yüzüme bakma o. Yaptığın eşekliktir. Hepimizi zorda bırakmışsın. Zeyno anayı, beni, herkesi çiğnemişsin. Vebali ağırdır ha. Murat Aga iyileşecek Neden soruyorsun? Çünkü beni o kurtarmıştır. Çok mert davranmıştır. Pişman mısın? Ele hemen yumuşamak yok. Murat'ın mertliği can korkusundandır. Hayır değil. Gözlerimle görmüş Murat Aga hiç korkmamış. Korksa anlardım. Ne kapa çene neler git lan! İstediğini yap amca. Vur, döv. Ama onu bilir, onu söylerim ki Murat Aga... Ne hala konuşuyor musun sen? Tamam Maho. Odana git Hadi. Hep. Çocuktur. Üstüne fazla varma sap. Haklısın. Asabım bozan o ki... ...bizim Maho Murat'ı önce vurdu sonra kahraman yaptı. Bu ne iştir Cemu? Yara hafif ama kan kaybetmiş. Ateşi var. sab ateşi var Bunu iyice döveceksin. İçine biraz zeytinyağı koyacaksın. Sonra da bana seslen tamam mı? Tamam hanımım. Fer beni